Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Benim Emin Gültekin. 11. sınıfa geçiyorum ve de MF öğrencisiyim. Arkadaşlar bugün sizlere aslında senenin başından beridir 10. sınıflara içerikler üretiyorum. Özellikle 9'a 10'a geçenlere. Ve de arkadaşlar çokça istenen bir şey vardı. Kitap önerileri videosu. Gerçekten kitap önerileri videosu benim de çok sevdiğim videolardan biri. Çünkü kitap alırken yanlış kaynağı almak hem para israfı hem de zaman israfı olabiliyor. Kağıt israfı da oluyor aslında. Her neyse, bugün sizlere çok güzel MF'ler için özellikle kaynaklar önereceğim. Tabii ki TMC arkadaşlar da bu kaynakların hepsini kullanması gerekecek. Çünkü 10. sınıftayız henüz ve de bütün dersleri görüyoruz. Her neyse, şimdi çok da uzatmadan başlayalım. Matematik bölümüyle başlıyoruz. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim, her şey için dakikayı koydum. Oradan tıklayıp hemen istediğiniz derse gidebilirsiniz. Şöyle göstereyim benim bu yıl kullandığım matematik kaynakları arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Her kitabı önerirken ben size hangi düzeyde olduğunu, öncesinde kaç kitap çözülmesi gerektiğini falan filan söyleyeceğim. Yani merak etmeyin. Şimdi elime gelen ilk kitapla başlayalım. Bu kitap Evrensel İletişim Yayınları'nın 10. sınıf matematik kitabı. Bu kitap açıkçası benim tekrar olarak kullandığım bir kitaptı. Yani kitabın tamamını bitirdim diyemem. Tekrar olarak kullanmıştım bu kitabı. İşte bir konuyu işledikten yaklaşık işte bir ay sonra tekrar ediyorsun, 2 ay sonra tekrar ediyorsun ya, o zamanlarda kullanıyordum ben. Ve de hemen hemen çoğu soru tarzını barındırır içinde. Fakat öyle size ufuk açacak yeni şeyler, bakış açıları kazandıracak bir kitap mı? Soru işareti. Ondan dolayı bu kitabı hem öneriyorum hem önermiyorum. Yani diyorsanız ki ek bir kaynağım daha olsun, işte bir iki kaynak aldınız, ek bir kaynağım daha olsun, tekrar olarak kullanırım falan filan olabilir. Fakat böyle ana kaynak olarak alınması gerekiyor mu? Açıkçası bence çok da gerek yok. Diğer bir kaynağımız Karekök Yayınları'nın 10. sınıf matematik kaynağı. Karekök Yayınları benim zaten 9. sınıfta da kullandığım ve de gerçekten beğendiğim bir yayın evi. Özellikle de matematik anlamında. Bu kitabın tamamını şöyle gösterebilirim sizlere. Bitirdim hepsini. Ve de bu kitap gerçekten bana yeni bakış açıları kazandırdı. İçinde farklı farklı soru tarzları bulunur. Özellikle mavi testleri, belli konularda işte çarpanlara ayırma olsun falan gibi, ikinci derece denklemler olsun, karmaşık sayılar olsun. Bunun gibi konularda gerçekten sizi geliştirebilecek sorulara sahiptir. Ondan dolayı bu kitabı gerçekten özümseyerek bitiren biri 10. sınıf matematiğine 10. sınıf matematiğini aslında gerçekten güzel bir temel oluşturmuştur 10. sınıf matematiği için. Diğer bir kaynağımız Yayın Denizi Pro. Bu Yayın Denizi Pro kaynağı şeyleri söylemeyi unuttum. Şimdi Karekök Yayınları, geri dönelim o zaman. Karekök Yayınları orta üst bir kitap. Aslında orta üstten orta yakın bir kitap. Ondan dolayı ilk kitap olarak eğer matematik altyapım birazcık var diyorsanız çözebilirsiniz. Bu kaynağı zaten çok önermediğim için ama seviyesi işte orta üst arası bir şey denebilir. Ondan sonra Yayın Denizi Pro Simülatör 10. sınıf Matematik Soru Bankası. Evet, ismi bayağı uzun. Bu kitap açıkçası yine arada kaldığım kaynaklardan biri. Ben işleyişini çok sevmedim bunun. İşte başta testler veriyor, sonra etkinlik veriyor falan. İşte mesela kavramları kullanalım. Yani abi matematikte ben daha şimdiye kadar hiç kavram soranı görmedim. Yani ondan dolayı bana biraz saçma geldi açıkçası bu kitabın mantalitesi. Ama diyorsanız ki eğer ben bir tekrar kitabı için kullanmak istiyorum diyorsanız alınabilir ama alınmasını çok önerdiğim kaynaklardan biri değil. Kafa Dengi Yayınları'nın 10. sınıf matematik kaynağı. Bu kaynak açıkçası basit bir kaynak. Onu söyleyerek başlayayım. Yani diyorsanız ki benim çok fazla bir temelim yok ya da temelim var ama ben yine de matematiği böyle özümseye özümseye bitirmek istiyorum. Ondan dolayı da direktmen başta en basit kaynaktan daha sonra bir orta kaynağa, bir zor kaynağa geçmek istiyorum diyorsanız basit kaynak olarak bence kesinlikle tercih edilmesi gereken kaynaklardan biri Kafa Dengi'nin 10. sınıf matematiği. Çünkü gerçekten basit soruları var. Çözerken sizi sıkmaz, eğlendirir. Açıkçası böyle en gıcık konularda bile işte mesela ben çarpanlara ayırmayı pek sevmem. Fakat onda bile bunu çözerken gerçekten eğleniyordum. Öyle bir kaynak söyleyeyim yani. Alabilirsiniz dediğim gibi. Ondan sonra gelelim Test Okul Yayınları'nın 10. sınıf matematik kaynağına. Sonra da hep zorlar kalmış arkadaşlar. Bu kitap zor bir kaynaktır arkadaşlar. Şimdi açık açık konuşalım burada. Beni ağlattığı olmuştur. Motivasyonumu mahvettiği, beni Allah'ım bu kadar da matematik yapamıyorum ben dedirten kaynaklardan biridir bu. Kaynak gerçekten zordur. Şimdi kaynağı şöyle göstereyim ben size. Kaynağın başta şöyle bir yeşil testleri var arkadaşlar. Daha sonra da mor testleri var. Bu yeşil testler bazen bir bazen iki tane olabiliyor. Bu mor testler bazen bir bazen iki tane olabiliyor. Ama böyle çok konu başlık başlık ayrılmış durumda. İşte fonksiyon türleri, işte Fonksiyonlarda işlemler falan filan diye çok alt başlıklara ayırdığı için başta sanki konu hakkında verdiği test sayısı da çok az gibi gelecek. Fakat aslında gayet fazla soru sayısına sahip. Dediğim gibi Test Okulu Yayınları'nın bu kitabı gerçekten kalitelidir. Sizi geliştirir. Ve bence gerçekten kesinlikle diyorsanız ki ben 10. sınıf matematiği gerçekten bitirmek istiyorum, o zaman bu kaynağı kesinlikle kullanmalısınız. Bir diğer böyle söyleyeceğim bir kaynak Endemik Yayınları. Endemik Yayınları'nın 10. sınıf matematik kaynağı ve de arkadaşlar işin kötü kısmı bu iki kitabında video çözümü yok. Maalesef ki, ama Endemik Yayınları'nın YouTube'da bir öğretmen çözmüştü. Eğer diyorsanız ki ben bu kitabı kullanacağım veya bunu daha ileriki bir zamanda izliyor olabilirsiniz. Kullanıyorum. Video çözümlerine ben ulaşamamıştım. Sen nereden buldun diyorsanız açıklama kısmına linkini bırakayım o serinin. Oradan bakıp çözümlerine ulaşabilirsiniz. Bu kaynak beni ağlatan, bu kaynak hayatı sorgulatan, matematiği sorgulatan, gerçekten matematik çözmeli miyim dedirten kaynak budur. Gerçekten biraz dengesiz bir kaynak olduğunu söylemem gerek açıkçası. Dengesizlikten kastım da şu: birinci testi çok zor, ikinci testi çok basit, üçüncü testi daha orta bir seviye olabilir bu kaynağın. Yani genellikle de öyle gidiyor. Yani hani genelde kaynaklarda işte ilk testler kolay, sonraki testler orta ve zor şeklinde ilerler ya, bu kaynakta böyle bir ayrım da bulunmamakta. Ondan dolayı tek sıkıntılarından biri o. Aralarında böyle tek tük saçma sorular çıkabilir. Fakat genel olarak sizi geliştiren, matematiğe bakış açınızı gerçekten geliştiren bir kaynaktır. Ama ağlatır, tekrardan söyleyeyim. Evet arkadaşlar, geldik fizik kısmına. Elimde 4 tane kaynak bulunmakta. Birinci kaynak Çap Yayınları'nın bu fasikülleri oluyor ya, işte fasikül seti. 10. sınıf fasikül, 10. sınıf fizik fasikül seti. Evet, sanırsam doğru söyledim. Doğru söylemediysem doğrusunu yorumlara yazın. Gülmeyin bana. Ona her neyse, çok yine bulamadığım için sadece şu an dalgaları getirdim. Bu kitap açıkçası düzeyi aslında orta bir düzeyde. Fakat fiziğe başlayanlar için, işte 10. sınıf fiziğindeyim ve de ilk olarak hangi kaynağı çözeyim diyorsanız bu kaynaktan başlayın. İşte fasikülü açıyorsunuz. Başta size konuyu bir özetliyor kısaca. Daha sonra size bir uygulama alanı veriyor. Daha sonra size şöyle kavrama testleri veriyor. Klasik. Daha sonra da arkadaşlar pekiştirme testlerine geçiyorsunuz. Pekiştirme testinden de bir iki tane verdikten sonra Atıyorum işte dalgalar, yay dalgaları bitti. Su dalgaları da bitti. İşte dalgaların tamamı bitti. Dalgaların tamamı bittikten sonra arkadaşlar size şöyle bir acemi testleri başlıyor işte. Acemi, amatör, uzman ve şampiyon olarak devam ediyor. Açık konuşmak gerekirse uzman ve şampiyonları biraz gereksiz olabiliyor bazen. Fakat eğer çözerseniz de çok büyük bir şey kaybetmezsiniz. Açıkçası uzman ve şampiyon testleri özellikle zordur. Sizi geliştirir. Ha bir de en sonunda çıkmış sorular var. Onu da unutmayalım. Sizi geliştirir. Gerçekten zordur bu. Gerçekten zordur uzman ve şampiyon testleri. Ama geri kalan kısmı sizi böyle orta seviyeden alır, üste yakın bir seviyeye götürür. Ondan dolayı çapın bu fizik fasikülünü bence kesinlikle 10. sınıfta almalısınız. Geçelim Karaağaç Yayınları'nın fasikül setlerine, fizik 10. sınıf. Burada da elektrik ve manyetizmayı bulabildim. Bu kaynağın iddia ettiğine göre video çözümleri var fakat ben nerede olduğunu bulamadım. Ondan sonra bu kaynak açıkçası arkadaşlar Karaağaç Yayınları zaten açıkçası fizikte kendini kanıtlamış yayınlardan biri. Soruları zordur. Açıkçası çapı çözdükten sonra buna direktmen geçiş yapabilirsiniz. Daha sonra bu kaynağın çoğunluğunu rahat bir şekilde çözersiniz. Fakat kaliteli bir kaynak olduğunu söyleyebilirim. Kesin kullanılmalı mı şüpheliyim ama kullanılır ya, evet. Gerçekten bu kaynak kullanılır ve de sizi geliştirir. Diğer bir kaynağım Yazıt Yayınları'nın bu 10. sınıf fizik ödev kitabı diye geçen kitap. Bu kitap bana, ben açıkçası bu kitabı bitirmedim. Ve de bu kitap tekrar kitabı olarak kullanıyordum ben bunu. İşte böyle bir konuyu unuttuğumu hissettiğim zaman hemen bu kaynaktan ilerlerdim. Fakat kaynak biraz ilginç. Çok fazla klasik soru barındırıyor. Ondan sonra çok az test kısmı var. Tam bir ama ödev kaynağı gerçekten yani. Ama bir yazılıya hazırlanmak istiyorsanız, okuldaki yazılarınızdan bahsediyorum. Tam onun için üretilmiş bir kitap bence. Çünkü testi, klasiği, doğrusu yanlışı, boşluk doldurması olan bir kaynak. Ondan dolayı alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Dediğim gibi size kalmış bir kaynak. Düzeyi de biraz orta üste yakın bir düzeyi var. Diğer bir kaynağım TYT Fizik Soru Bankası 3-4-5'in. Diyeceksiniz ki 10. sınıf fizik videosu izlemiyor, 10. sınıf kaynak önerileri izlemiyorduk. Ne ara TYT'ye geldik? Ben bu kaynağı arkadaşlar aynı anda bir TYT altyapımı da oluştursun. Yani TYT'deki o yeni nesil denen sorulara da birazcık aşinalığım olsun diye çözdüğüm kaynaktı. 10. sınıf kısmını bitirdim. Bu kaynağı alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Tercihe bırakıyorum. Çünkü ya diyebilirsin ki ya 10. sınıftayken buna gerek yok. 10. sınıf bitsin, 10'dan 11'e geçerken ben bu kaynağı çözerim diyebilirsiniz ki gayet de mantıklıdır. Dersiniz ki ha yok gerek yok, benim vaktim var, çalışabilirim, ondan dolayı açıkçası istiyorum ben bu kaynağı diyorsanız da 3, 4, 5 gerçekten başlanabilecek kaynaklardan biridir. Gelelim kimya dersine. Kimya dersinde açıkçası benim şöyle bir kimya altyapımı anlatayım size. Ben açıkçası ortaokulda kimyayı zaten çok sevmezdim. 9. sınıfta da başta çok sevmedim. Ondan dolayı üzerine hiç düşmedim. Ama ikinci dönem bütün konuları, 9. sınıfın bütün konularını güzel bir şekilde bitirmeye çalıştım açıkçası. Ve de bunu basitten zora giderek halletmeye çalıştım. Şu an kimyam yine bir nebze daha iyi. <laughs> Ama dediğim gibi kimya genel olarak benim zorlandığım bir ders. Açıkçası fizikten daha çok zorlandığımı söyleyebilirim zaman zaman. Her neyse, kaynağa geçersek Palme Yayınları'nın 10. sınıf kimya kaynağı. Ha, onu demeyi unuttum. Fizik içinde ben kullanmadım ama kullanan o kadar fazla kişi var ki gerçekten de seviyorlar, beğeniyorlar. Fizik içinde Palme'nin fiziğini alabilirsiniz. Onu da demeyi unutmuştum. 10. sınıf kimya Palme. Yani bu kitap artık şey gibi düşün işte. Kimya ve biyolojide genel olarak Allah'ın emri gibi bir şey artık yani bu. Almazsanız taşlıyorlar gibi düşün sizi. Gerçekten bu kaynak alınması, çözülmesi gereken bir kaynak. Orta üst arası bir kaynak. Direktmen bununla başlanır mı? Yani tercihen. Ama kimya altyapınız pek yoksa bununla başlamanızı pek önermem. Gerçekten güzel bir kaynak. İşte daha ne diyeyim işte, Allah'ın emri gibi kaynak, bunu kesin alın. Daha sonra gelelim Çap Yayınları'nın kimya fasiküllerine. Çap evet, fizikte ve matematikte kendini kanıtlamış, özellikle bu fasiküller anlamında kendini kanıtlamış bir yayın. Fakat açıkçası ben kimyasının o kadar da iyi olduğunu düşünmüyorum. Evet, kullandım mı kullandım, çözdüm mü çözdüm. Fakat gerçekten gereksiz soruları olabiliyor. Gereksiz saçma soruları, saçma basit, saçma zor soruları olabiliyor. Alın ya da almayın tam demeyeceğim. Bunun yerine mesela Ace'in Aydın'ın, Aydın Yayınları'nın föyünü bunun yerine alabilirsiniz arkadaşlar. Aydın Yayınları'nı daha çok tavsiye ederim size. Diğer bir kaynağımız bu seninki beni ağlatan kaynaklardan. Bilmiyorum sadece benim ağlattı ama Bilgi Sarmalı gerçekten ben çok seviyorum. Ne kadar ağlatsa da. 10. sınıf kimyası. Bu kitap beni ağlattı. Bu kitap yer yer sorgulattı hayatı. Dedim niye ben kimya çözüyorum falan gibi duygulara girdim. Fakat gerçekten sizi geliştirecek.
Size kimyada bakış açıları kazandıracak, sizi kimyada arkadaşlarınıza fark attıracak kitaplardan biri bence. Çünkü Palme'yi herkes çözüyor. Fakat Bilgi Sarmal bence kesinlikle alınması gereken kaynaklardan biridir. Düzeyi de bence direktmen üst düzey bir kaynak, yani üste yakın bir kaynak denebilir. Öncesinde mutlaka bir iki kaynak bitirin canım. Son olarak biyolojiye geldik ve de zaten 16 dakika küsür olmuş. Ondan dolayı artık toparlayıp bitirsem iyi olacak. Biyolojide benim kullandığım kaynaklardan birincisi, kimya için de söylemiştim, Allah'ın emri kaynaklardan biridir Palme Biyoloji. Gerçekten bu Bilgehan Peri ve Banu Karaağaç belki de bütün yayın evleriyle kıyasladığımız zaman biyoloji adına en kaliteli soruları yazan insanlardır. Çünkü çok beğenir yani herkes çok beğenir. Biyolojide size yeni bir bakış açısı kazandırır. Hemen hemen bütün soru tarzlarını görürsünüz. Bunu yaparsanız biyolojide bence %90 ihtimalle %90 ihtimalle 70'in abartmayayım da yani 70'in 80'in üzerinde alırsınız bence. Eğer bu kitabı gerçekten hakkaniyetiyle bitirirseniz. Fakat ben konu anlatımlısını aldım. Siz böyle bir mallıkla bulunmayın. Gidin konu anlatımlı farklı kitaplar alın. Ama gidip de Palme'nin biyoloji konu anlatımlısını almayın. Diğer bir kaynağımız Aydın Yayınları'nın Biyoloji 10. sınıf soru bankası. Ne kadar üzerine yeni sınav sistemine uygun dese de müfredattan kaldırılmış sorularıyla, saçma sapan sorularıyla, bilmediğiniz terimleri araya sıkıştırarak zorlaştırdık adı altındaki sorularıyla sizi zaman zaman nefret ettirecek bir kaynaktır. Ama bu kalitesinden dolayı değil, yani kalitesizliğinden dolayı nefret ettirir. Ama genel olarak bakıldığında sizi geliştirir. Fakat gerçekten eğer diyorsanız ki yani böyle saçma sapan şeylere katlanamam diyorsanız bence almayın abi. Gerçekten çünkü hani biz o kadar fazla bazen farkına varamayabiliyoruz, işte bu terim acaba işlememiz mi gerekiyordu diyorsun. Açıyorum, bakıyorum MEB kitabını, yok böyle bir terim. Hocaya soruyorum, yok böyle bir terim. Hocam niye sormuşlar diyorum, zorlaştırmak için diyor. Yani arkadaşlar gereksiz bir kaynak denebilir bence. Aydın yerine farklı bir kaynağı da tercih edebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Benim bu seneki çözmüş olduğum kaynaklar. Şöyle bir kapak fotoğrafı alalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu hayvani büyüklükteki kaynakları çözdüm. Ve de elimden geleni yaptığımı düşünüyorum açıkçası. Vicdanım gayet rahat 10. sınıf anlamında. Her ne kadar pandemi koşullarında da olsak, okula gidemesek de online eğitimde bir şekilde 10. sınıfı Elimden geldiği kadarıyla halletmeye çalıştım. Sizin de her zaman hedefiniz bu olsun. Hedefinizi hiçbir zaman hedefinizi işte şunu geçeceğim, bunu geçeceğim diye değil de her zaman hedefinizi kendimin üzerine koyacağım. Geçen seneki hatalarım bunlardı ve de bu sene ben bu hataları yapmayacağım diyerek başlayın. Umarım, umarım, umarım hepiniz 10. sınıfınızı efsane bir şekilde geçirirsiniz. Umarım okullara gidebiliriz. Umarım güzel bir şekilde derslere gireriz. Sizler de çok başarılı olursunuz inşallah. Ve de bu güzel temennilerle kapatmak istiyorum. Bir de ufacık şunu ekleyeyim. Beğendiyseniz beğenmeyi, bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Biliyorum bir süre yaklaşık bir 2-3 haftadır tatil yaptım. Yani tatil yaptım değil mi? YouTube tatili yaptım. Ama tekrardan buradayım. Haftaya çok güzel vloglar geliyor. O zaman takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.